Selam arkadaşlar. EmpireCraft'ın yeni bir videosuna hoş geldiniz. En son bölümde şöyle şu alışveriş merkezini yapmıştık. Yani alışveriş merkezi dediğim alışverişi olan dükkanların olduğu bir ada gibi düşünün. Şöyle hemen bir uçalım. Şu iki binayı yapmıştık herhalde. Ben çatısını daha sonra yaparım dedim de zamanım olmadı pek çatıyla uğraşmak için. Birincinin çatısını hallettim. İkinci tarafın çatısını yapmam lazım. Ben şuraya bir torç koyayım da yaratık spawn olmasın en azından. Buralar biraz karanlık bölgeler. Şu şekilde. Daha sonra şuraya bir çiftlik evi tarzı bir şey daha yaptım. Tavuk çiftliği yapmayı düşünüyorum buraya. Şöyle çitini hazırladım. Bir de küçük e, tavuk kümesi koyarım buraya. Tavukları burada serbest şekilde şey yapacağım. Görsellik olsun diye. Yalnız bugünkü bölümde herhalde canlı yayında da bahsetmiştim. Şöyle bir hamam yapmak fikrim var. Kreatifte bir iki bir şeyler denedim. Güzel de oldu. Yalnız stil olarak yakışır mı onu bilemiyorum. Çünkü biraz e, eski Roma tarzı bir şeyler yapmayı düşünüyorum. Çünkü başka türlü de eğer bizim Osmanlı veya Selçuklu döneminden kalma hamamları yapmaya kalksam üstü kubbeli olması lazım. Ve bu kadar küçük alanda da birden fazla kubbe kullanam, yani yapmam neredeyse imkansız. Yani kubbe dediğinde biraz büyük olduğu zaman bir şeye benziyor. Onu da buraya koymak istemedim işin doğrusu. Ee, benimle birlikte yapmak isteyenler için ebatları söyleyeyim. Böyle yedi geliyoruz. Böyle altı. Daha sonra beş, dört, dört. Bu şekilde on üç. Ee, burada dört, beş, dört. Tekrardan beş. Burası ön cepheyle aynı. yedi. Geri kalanı da zaten kopyalayıp gidiyorsunuz. beş, dört, üç, beş, dört, beş, yedi. Böyle buradan aşağı gidiyoruz. Bu ortaya koyduğum yerlerde sütunlar olacak. Ee, bir saniye. Kullanacağım malzemelerin çoğu da burada. Bu pürüzsüz kum taşı kullanacağım. Ee, çatısı için e, tuğla kullanacağım. İçeride hamam veya suyun olduğu havuzlar ve yerler için de sırlı terakota kullanacağım. Mavi, açık yeşil ve beyaz. Ee, yürüme alanları için bu end taşından kullanacağım. Ve bu chiseled sandstone, yani oyma kum taşı mı diyorsunuz? Onu kullanacağım. Bu yünlerin olduğu yerlere de o sütunlar gelecek. O da sürekli iki iki, sadece girişte bir üçlük boşluk olacak. Öteki türlü sığmıyordu. Olmadı yani. Bu arada bazı duvarlar var. Onları da göstereyim. Ondan sonra ben duvarları yükseltip geri geleceğim. Hepsini videoda yapmak biraz zor. Şöyle buradan bir giriş verelim.
Ee, şu şekilde buraya bir duvar gelecek. Burada giriş olacak yine. Tamam, şunu kaldırabiliriz. Bu arada sesleri bayağı bir kıstım. Çünkü videoda rahatsızlık veriyordu tahminim sizlere. Sürekli blok kırıp blok koyma sesleri. Bir de eğer klavyeyi ayarlayabilirsek herhalde olur. Ee, burayı da ortadan ikiye böleceğiz. Aşağı yukarı ortada burası. Bu şekilde buradan duvar gelecek. Buradan içeri bir giriş. Şöyle düşünün. Bu şekilde. Şimdi duvarların yüksekliğini de söyleyeyim. Bu duvar aşağı yukarı buraya kadar dört yükseklikte olacak. Ve geri kalan bu duvar altı yükseklikte olacak. beş, altı. Yani komple şu iç bölgeyi altı, bu kenarları dört. Ha, şurayı da kapatmam lazım. Şu şekilde düşünmüştüm burayı da. Evet. Yani burası altı olacak. iki, üç, dört, beş, altı. Burası dört. Yalnız orasıyla aynı yani. Şuradan sonra üç olacak burası. bir, iki, üç. Aşağı yukarı genişlikleri aynı olsun diye. Tamam, ben duvarları yükselteyim. Daha sonra geri gelirim. Evet, tekrardan hoş geldiniz. Dediğim gibi ben ee, duvarları yükselttim. dört, altı buralara yaptım. dört buralar. Şöyle hemen arkaya geçelim. Tekrardan dört yükseklik burası. Ya burası dört oldu yine, öteki de evet doğru. Herhangi bir yanlışlık yok. Burasını da dört yaptım. Şimdi içeri geçip hemen havuz kısmını halledelim. Havuz kısmı için bize lazım olan ee, şunlar geri gidebilir şimdilik. Bana sütunlar lazım. Bu, bu, bu. Sen gel. Siz gelin. Umarım bu malzemeler yeter. Şimdi düşüncem şu şekilde. Bunu kaldır. Hop, yanlış oldu. Bunlar sütunlar olacak. Yani sütunların ayağı. Şöyle. Ama dediğim gibi eğer siz kendiniz bu tarz bir şey yapmak istiyorsanız belki sizin bulacağınız blok daha güzel olabilir. Ben bunu beğendim. Bunu deneyeceğim. Şöyle sütunların altından başlayaraktan köşeleri almamıza gerek yok. Şöyle şurayı bir açalım. Her şeyi de video kapatıp öyle yapmak istemiyorum. En azından biraz birlikte bir şeyler yapmış olalım. Şöyle.
Ee, mavi. Şu şekilde maviyi koymak istiyorum. Hepsi aynı yöne baksın amacım o. O yüzden tek yöne bakaraktan gidiyorum. Şu şekilde. Çünkü bu sırlı terakota hangi yöne bakarsanız ona göre desen değiştirebiliyor. O yüzden sürekli aynı yöne bakaraktan gitmeye çalışıyorum. Buraya gerek yoktu. Şunu tekrardan koyalım. Ve son köşe tahminimce evet. Bak bu hemen yamuldu. Şu şekilde. Bakalım herhangi bir şey göremedim. Tamam. Burayı şimdi bir kat daha kazacağız. Bu sefer de mavileri koyacağız. Onun için dediğim gibi istediğiniz dizaynı verebilirsiniz. Onu da bakış yönüne göre dizaynı değişiyor. üç dört tane değişik şekilde koyabiliyorsunuz. Şurayı tekrar kapatalım. Yine geçen bölümde olduğu gibi yakınlarda fenerler kurulu. Fener etkisi aldığım için korkuyorum yani. <laughs> Fazla blok kıracağım diye. Ee, şu şekilde evet. İlk baktığımı bu yöne baktığım için böyle bak koyuyor. Ardından bu yöne bakıyorum. Bu tarafa ve bu şekilde. Ortada bir kare oluşuyor. Tekrardan yapalım. Bu yöne, bu yöne, bu yöne, bu yöne. Bunu daha da basit yapabilirsiniz. İki blok atlayaraktan sürekli bu yöne bakaraktan. Ondan sonra şimdi bu yöne bakaraktan ardına bu yöne ve bu yöne. Eğer doğru yaptıysam hop. Ee, sen... Yanlışlıkla kırdık orayı. Orayı hesaplamam lazım. Bir saniye hemen bir yatalım. Çünkü şu anda serverda tek başımayım. Eğer ben yatmazsam kimse yatmaz. Hemen o ters konulan bloğa bir bakalım. Şimdi burada öyle baktık. Burada öyle baktık. Burada öyle baktık. Hmm. Ha, bu buradan bakılacak olan blok, tamam. Da burada hata olmuş. Neden? Buraya kadar doğru gelmişiz. Buradan sonra hata oluşmuş. Tamam.
Bu şekilde. Çok mu çabuk atladım? Başka yöne mi baktım? Tamam. Şimdi de böyle bakacağız. Bu şekil, bu şekil, bu şekil. Evet. Şu şekil. Daha sonra buraya bakaraktan. Daha sonra hop, o yanlış oldu. Bu şekil, bu şekil. O yanlış, onu kırmam lazım. Ve bu şekil. Ne kadar hızlı kırıyoruz. Hı. Şimdi bu şekilde, evet. Bakıyoruz. Tamam. Kalanı da birlikte bitirelim. Videoyu kesmeye gerek yok burada. Hop, yanlış oldu. Bu şekil. Herhalde artık sona geliyoruz. Şurayı da yapabilirim. Zaten tam dönüşleri nerede yapacağınızı bildikten sonra yapması basit. Şöyle şöyle. Şu şekil birer boşluk. Hop, o yanlış oldu. Seni hemen bir kıralım. Tamam, böyle bitiriyoruz. Bakalım bir. Çok da güzel oldu. Tamam. Hemen bu terakotaları koyalım da herhalde kova almayı unuttum yanıma. İnşallah burada vardır. Şunda olabilir. Kova var ama su yok. Hemen bir uçup alalım suyumuzu. Şurada hemen su olması lazım. Evet. Şehrimiz de yavaş yavaş oluşmaya başlıyor. Şöyle bir sınırsız su elde edelim. Şu şekilde. Artık geri kalanı içini doldurmak.
Şurada bir yer... Oh, glitch. Tamam. Havuzumuz oluştu. Şimdi hemen sütunları yapalım. Ee, şunları üstünden bırakabilirim aslında. Videoya girmeden önce son o çiftlik evini yaptım demiştim. Ha, burada üstümdeymiş. Hmm. Yalnız kum taşı, düz kum taşı, onu unuttum herhalde. Kemerleri yapmak için. Yok, bunlar da hep pürüzsüz. Hemen bir koşuda onu gidip alalım. Bu arada ta camimizin içinde dizayn edemedim. Dediğim gibi build'leri yapmak konusunda herhangi bir sorunum yok ama için dizaynı beni bayağı zorluyor. Şuradan kum hazırda var mı? Varmış. Normalde yetmesi lazım. İki stack. Çünkü o ön taraftaki şalkırların içinde bayağı kum var. Bu mini game alanındaki kumları şey yaptık. Hemen şuradan kumları buraya taşıdım. Ee, biraz daha senden yapalım. Biraz daha. Geri kalanını da şöyle hepsini yapalım. Gelelim sütunları yapmaya. Şöyle üç yükseklik yapacağım. Hepsine. Hop, yanlış oldu doğru. Şunu bir kıralım. Ah. İskele üstündeymiş, iyi. Yalnız bana bir de slab lazım. Yani basamak. Şöyle iki tane yapsam yeter. Şöyle suyun içinden çıkayım. Şu şekilde üstte de bundan koyacağız. Sen yanlış oldun, hop. Ondan sonra şu şekilde kemer oluşturacağız.
Yalnız üç boşluk olan yerlerde mecburen ortaya bir tane basamak koyacağız. Onu da göstereyim. Ondan sonra zemine ne yapmak istediğimi göstereyim. Daha sonra ben bunları bitirip tekrardan videoya geleyim. Ee, şu şekilde ortaya. Gördüğünüz gibi böyle olacak. Zemini de yani yürüme alanında end taşının tuğlasından yapmak istiyorum. İlk önce kuarts diye düşündüm de çok açık kaldı gözüme. Yani çok açık geldi. Şu şekilde etrafta dolaşılıyor. Fikrimi de anlatayım. Ee, burası giriş. Şuraya bir resepsiyon tarzı bir şey. Yani dışarıdan yürüyen kişi resepsiyondan içeriği tam göremeyecek. Siz de resepsiyona gelip işte paranızı ödedikten sonra veya işte boş yer olup olmadığını sorduktan sonra arkadan dolaşıp böyle geleceksiniz. Burada iki tane özel oda, yani tek kişilik veya iki kişilik özel odalar olacak. Burayı buhar odası olarak düşünüyorum. Yani buraya gelip ter atmak için buhar. Daha sonra burası da işte daha az parası olan arkadaşların gelip göbek taşına yattıkları ve işte kurnaların veya kazanların yanında, kurna koyamam tahminim, kazanların yanında yıkandıkları bölge olacak. Burası normal yürüme alanı. Bu o havuz yüzmek için falan değil yani, o süs dekorasyon amaçlı konulmuş. Öyle düşünün. Dediğim gibi ben bu sütunları halledeyim. Bazı odaların içinde halledeyim. Ondan sonra çatıyı yapmak için tekrardan görüşürüz. Tekrardan hoş geldiniz. Dediğim gibi sütunları yaptım. Odaların bazılarını da böldüm. Bu aralara da böyle e, duvar koydum. Altlarına ışıklandırma için. Şu şekilde özel odaları yaptım. Ha, buranın zeminini unutmuşum. Tamam. Orayı da hemen az sonra hallederiz. Burası işte buhar odası olarak dizayn edeceğim dediğim yer. Burası da umuma açık. Birden fazla kişinin aynı anda yıkanabileceği yer. Hmm. Şimdi gelelim çatımıza. Çatımızı şuradan içeriden başlatacağım. Şu şekilde. Birazını birlikte yapalım. Kalanını daha sonra ben yine devam ederim. Ee, dediğim gibi biraz eski Roma tarzını andırıyor. Ama dediğim gibi burası bir ticaret şehri. O yüzden uzak diyarlardan biri gelip burayı açmış olabilir. Öyle düşündüm. İlk önce bayağı bir tereddüt ettim acaba yapsam mı diye. Ama gerçekten de güzel oldu. Yani kanaatimce kreatifteki. Bakalım buradaki nasıl olacak. Şu şekilde sürekli bir basamak yukarı çıkıyoruz.
Şunu tekrar koyalım. Köşeyi buradan dönelim. Şurada bir yemek yiyeyim de bizi zorlamasın. Şu şekilde devam edelim. Hop, yanlış oldu orası. İyi, en azından kaybetmedik onu. Şu şekilde. Daha sonra bu şekilde. Bu şekilde bitireceğim. Şöyle. Bayağı bir bölümünü yapalım da sonra yukarıdan bir bakarız. Dediğim gibi kalanını yine ben hazırlar geri gelirim. Yoksa cami inşaatındaki gibi bir saatlik bir video. Bazı arkadaşlar seviyor ama çoğu kişi sevmiyor bir saatlik bir videoyu. Şahsen ben de pek sevmiyorum. Canlı yayınlar hariç. Onlar başka. O yüzden videolarımı yirmi ile otuz dakika arasında tutmaya çalışacağım. Yine sizleri de fazla sıkmak istemem. Ama yani çok büyük devasa bir farm olur. Yapacak bir şey olmaz. O zaman bir, bir buçuk saatlik video olur. Mesela bir mürekkep kesesi farmı düşünüyorum. Da yapımı bayağı uzun sürdüğü için rahat bir, bir buçuk saat sürer. Bu arada zaten gece de oluyor. Hem uyurum hem bundan sonrasını bitirir. Öyle gelirim. Şöyle. Şimdi ben uçup bir uzaktan bakalım. Daha sonrasını dediğim gibi ben bitirir gelirim. Şu şekilde gözükecek. Bu ön tarafın çatıları falan halledip geleyim. İlk önce bir uyuyalım. Dediğim gibi ben bir uyuyayım. Çatıları bitireyim. Ondan sonra görüşürüz. Evet, çatıları da bitirdik. Şöyle göstereyim.
Orta merkezle girişi bu tuğlalardan yaptım. Kenarları da granitten yaptım. Granit de çok güzel yakıştı. Buraları tam kapattım tabi. Burası ile burası aynı. Bu şekilde. Bu arada bir yağmacı dostumuz gelmiş de. İnşallah tektir. Ama dediğim gibi şu anda ona ayıracak zamanımız yok. Ee, içeriği de aydınlattım demiştim. Böyle bu şekilde. Şimdi gelelim bir tane odamızı birlikte yapalım. Daha sonra kalanlarını ben bitiririm. Videomuzu da burada sonlandırırız. Şu şekilde çatıyı kapatalım. Ee, buraya yarım basamak kullanalım. Ondan da fazla yokmuş üstümde. Şu şekilde. Biraz daha yapayım. Nasıl olsa lazım olur bize. Hmm. Üstünde yok. Şurada olması lazım. Hepsinde basamak yap. Şu şekilde burayı kapattık. Ee, şimdi düşüneceğim. Şöyle şuraya bir ateş koyalım. Bu ateşin üstüne bir tane kazan koyalım. Sıcak suyumuzu buradan alıyormuşçasına. Kazanımızın içini dolduralım. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi sıcak bir su oldu. Yalnız hmm, bunu belki kaldırmam gerekebilir. Şöyle bir kaldırayım şimdilik. Sonra suyumuz da sıcak olsun diye şöyle şuraya kaldıralım. Ama hu, bana o taş blok lazım. Geldi. Deseni mi bozduk? Şu şekilde deseni bozduk. Tamam. Gördüğünüz gibi bloğun üstünden hala o duman çıkıyor. Şimdi şuradan bir de su alalım. Şu şekilde bir suyum daha vardı. Şuraya da koyarsam herhalde yok, çapraz koyacaktım. Böyle sınırsız su oldu. Gördüğünüz gibi sıcak su. Buharı daha tutuyor. Şunlar tabii kalkacak. Ee, burada hemen dökülmek için sıcak bir suyun. Belki şuraya su akıyormuş tarzında bir tuzak kancası koyabilirim. Ama şimdilik koymayacağım. Şu şekilde bir dolap düşünelim. Hmm. Şöyle önünü kapatalım. Şu şekilde yukarı maalesef koyamadık. Hmm, o kötü oldu. Hmm.
Burada o var. Yok. Olsun, böyle dolap olsun. Tamam, öyle de olur. Gardırop yerine sadece bir dolap. Şu şekilde. Özel bir oda. Bir kapısı olduğunu düşünelim. Şu anda kapı yapmadım ama. Ee, daha sonra ya da bunu da koyabilirim buraya. Hop, burası değil. Bakayım bu nasıl gözükecek? Yok, pek uymadı bu buraya. Böyle olsun. Şuraya bir saksı falan koyarız. İçine belki bir kaktüs. Ee, gelelim bu tarafa. İşte buradaki düşüncem de yine aynı. Buralara kazanlar koymak. Şöyle koyayım. Şu şekilde. Her kazanın arasında işte insanlar oturup duşlarını alıyorlar. Buraya da bir göbek taşı tarzı şöyle iki tane veya şöyle mesela koyabilirim, bilmiyorum. Aynı o yaptığım gardıroplardan buralara yapacağım. İnsanlar eşyalarını koysun diye. Şurayı da şöyle düşündüm. Ha, bu arada bir şey daha unuttuk. Böyle içeri böyle giriyorsunuz. Böyle çıkılıyor. Onu da hemen şuraya tekrardan koyalım. Böyle havlu burada hemen hazırda havlu varmış tarzı. Bir havlu da burada varmış. Düşünün. Yani temiz havlular beyaz beyaz. Dediğim gibi içerinin dizaynı da bu şekilde olacak. Buhar odasının altını komple bu kamp ateşlerinden koyacağım. Yine bayağı buharlı olsun diye. Belki buraya oturma grubu koyarım. Yani böyle oturuluyor. Burada buharın içinde bekliyorsunuz. İşte iyice bir ter atıyorsunuz. Ondan sonra geliyorsunuz burada duşunuzu alıyorsunuz. Veya özel bölmede. Daha sonra göbek taşına yatabilirsiniz. Hop. Umarım beğenmişsinizdir. Son bir... Bunlar neden bu kadar zor kırılıyor? Son bir yukarı çıkıp tepeden bir görüntüsünü gösterelim. Dediğim gibi umarım beğenmişsinizdir. Eğer soru, görüş ve önerileriniz varsa işte şöyle olmadı, böyle olmadı veya şurada şu bloğu kullanabilirdin. Dediğim gibi yorumlarda belirtebilirsiniz. Diyorum ama kimseden herhangi bir yorum geldiği yok. Demek ki ne yaptıklarımı bayağı beğeniyorlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. O yüzden bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.